Denizbank üzerinden ehliyet harcı nasıl yatırılır? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Öncelikle size en yakın olan Denizbank ATM'sine gittikten sonra kartsız işlemler menüsü ile bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Giriş tuşuna bastıktan sonra ödeme işlemleri menüsüne girmeniz gerekir. Burada menü açılacak ve bu menüde vergi ödemeleri menüsüne girin. Sürücü belgesi ve kimlik yenileme menüsüne de girdikten sonra ehliyet işlemleri menüsünü seçip ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Ödeme yapacağınız zaman TC kimlik numaranızı girmeniz istenilecektir. Kimlik numaranızı yazdıktan sonra ne kadar ödeme yapacağınız gözükür ve parayı yatırarak ATM üzerinden ödemenizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Söylemiş olduğumuz bu adımları takip ederek sizler de ATM üzerinden kartsız işlemler menüsünü takip ederek ehliyet harcı yatırabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.